Oğlum şey, kız kardeşim Gökçe'nin oğlu İlhan bize barajdan balık yakalamışlar.
Evet.
Sazan ve
Ben de ben de canlı, canlı balıklar elleyeceğim.
kara balık. Evet, elle bakalım. Bu da canlı mı, bıyıklı balık? Bu bu.
Hangi balık?
Bence bıyıklı, bu da canlı. Ne diyorsun? Aha.
Aa.
Ölü mü lan o?
Bir de- kaçıyor mu? Ölmüş.
O ölmüş. Orada bir canlı var.
Aa, ölmemiş. Bak bak böyle kuyruğunu sallıyor.
Aa, bu da ölmemiş. Kıraç. Bu da ölmemiş sanki. Dokun hele oğlum. Küçük balık dokun.
Bir dakika.
Canlı mı? Şuna bir dokun hele şuna.
Bilmiyorum. Şu mu?
He. Kuyruğunu çek hele oğlum. Kuyruğundan kaldır hele onu. Onu değil, bunu kuyruğundan kaldır. Sanırım bu canlı.
Onun kuyruğu nerede ki?
Aha, kaçtı alta.
Evet, bir de bunu elliyoruz.
Hadi bul. Bu bu. Hayır, onlar ölü.
Bu mu?
Sazanlar can. Kara balıklar biraz da.
Bu da mı ölü?
Onlar ölü oğlum.
Bu.
<laughs> Oğlum oradaki canlıyı bulman lazım hadi.
Bu.
Canlıyı bul artık. Oo, altta saklanıyor, altta. Bak bak bu. Bence canlı oğlum. Aha. Aha oynadı.
Al şunu yakala. Ha, bu ne balığı?
Oo. Yayın balığı. Bizim burada kara balık derler. Annenin en sevdiği balık. O ne oğlum?
Bilmiyorum.
Senin boyunda neredeyse. Tut böyle yan, böyle tut hele. Güçlü erkek Zeus. Evet. Oğlum sazan balığını eline aldı. Şimdi Mati yok diye ben niye kaldırmadım der. Git Mati'yi kaldır gel hadi. Durdurayım videoyu. Vallahi yani güzel be, güzel balığa benziyor. Bence doyarlar bugün evdekiler. Kaç kişiyiz? beş Meryem. üçte biz sekiz. üç, altı, yedi, sekiz. Altta da var. Adam başı büyükler hariç bir buçuk balık, iki balık gibi düşüyor. Yayın balığına bak ya. Nasıl mücadele ediyor. <laughs> Bıyıklı ne haber? Canlı da. Bunlar dayanıklı. Sazanlar gitmiş. Şu güzel ama.
Büyüklüğü bayağı iyi. Sen de mi ölmeyeceksin? Ne böylesin ya? Sanırım sen canlısın. Gel buraya. Gel buraya. Ananı dedi Kıraç. Geldi mi?
Hayır.
Tamam sen oyna hadi.
Neden biliyor musun?
Sonra pişman olacak. Uykusu var değil mi?
Ee, uykusu var, istemiyor. Ona diyorum balık elleyeceğiz babamla birlikte. Anlamıyor ya, uyu uyuyor ya, bilincini kaybetmiş.
Tamam. Tamam. Tamam hadi elleyelim oğlum. Hadi canlıya elle de bunu artık eve geçirelim. Sinekler geliyor bak.
Ellerim balık kokuyor.
Yıkarız. Sabunlayacağız. Hadi nerede olduğunu bul. Asla elini ısıramaz. Sanırım bu.
Aa.
Oo.
Bu?
Yakala onu. O gitmiş oğlum sanırım.
Bu.
Bu kasılmış. Bak. Bu ölü.
Bak dur ben de olsun.
Ha canlı mı o?
Hayır değil.
Sanırım bizimki burada Kıraç. Şu.
Evet.
Gel lan buraya. Ah. Elimi, elime geldi bak bak. Hiç hepsi mi canlı?
Ben de eli bak. E, e bu bak bu siyahların hepsi canlı.
Bu yayın balığı oğlum.
Ölü mü?
Az önce elime gel. Oo, hepsi canlandı suyu görünce. Kıraç bu nasıl bir heyecandır? Şimdi Matilda çıldıracak. Beni niye uyandırmadın?
Ya baba ne yaptın?
Oo, alsana oğlum.
Dur. Bir dakika.
Al oğlum. Su dolduruyorum suyu azalmasın diye. Ölmesinler diye.
Bak.
Al eline havaya kaldır.
Çekemiyorum, çok kaygan. Anne.
<laughs> Hadi oğlum hadi. Çek orada canlısı bak bu bu yaramaz olan. Tut kaldır havaya. Canlı mı o?
Evet. Bak izle.
İnanmıyorum.
Aa, yine her zaman beni ıslatıyorlar.
Evet. Sen bu sazanın büyüğünü yedireceğim sana.
Bu da bebek.
Ama onlar da tadı güzel. Kaç sazan var? üç, altı, yedi, sekiz, dokuz tane sazan var sanırım. Başka var mı?
Ha bak orada saklanıyorlarmış.
Altta. Onlar daha dayanıklı, ölmüyorlar. Hadi al bakayım eline.
Onları alalım mı? İki elimle alacağım ki böyle çevrilip beni İzle.
Hadi al oğlum. Hadi bakayım. Cesaretini göster.
Evet. Bakın canlı.
Oo, ağzına bak Kıraç.
Bak canlı.
Göster buradan yakın.
Bak canlı. Bak bak kuyruğu hareket etti.
Tamam yakın.
Gör elindeki de öyle.
Göster hele göster.
Ha bunu mu?
Yes. Cesur oğlum benim.
Bakın.
Yakına. Bıyıklı balık bak.
Görüyor. Evet bıyıklı.
Evet. Ülkücü olabilir mi bunlar? Ülkücülerin bıyığı da aşağı doğru.
Ha.
He ya.
Vay vay lan.
Vay vay ya.
Baba bak. Orada saklanıyor. Çekelim bunları. Gel buraya gel. Baba bak saklanmak istiyor.
Ölmek istemiyor oğlum. Ama birazdan ölecek. Çünkü onları dolaba koymam lazım.
Evet ve öl ve yiyeceğiz.
Yiyeceğiz mi?
Hı hı, yiyeceğiz.
Bence de yiyelim bugün.
Baba bu ölmüş mü?
Hayır. Kasılmış biraz. Felç olmuş sanırım. Yaşıyor ama. Onlar yenir ama. Evet.
Ben de bunun canlı olduğunu sanıyorum.
Evet, ekili alanlara da balık balık sulu güzel bir gübre oldu.
Baba bak bu canlı.
Oo Kıraç şöyle tut hele. Şöyle tut şöyle yakına.
Popo sallıyor bak.
Dur fotoğraf çekeyim mi sen aynı zamanda?
Bak popo sallıyor bak popo.
Bana dön, bana dön, bana dön. Fotoğraf çekeyim seni. Şöyle tut. Yatay. Evet öyle.
Bak iniyor.
Kıraç şöyle tut. Evet öyle.
Ben de ilk geldiğimde bunların hepsini canlı sanmıştım.
Gel oğlum. Bir de benimle çekil. Görüyor musun balık? Dur bu ağzına sokma lan. Tamam.
Bu mu? Hangisi canlı? Çek şunları çek. Bu.